Kerim, ne oldu annem? Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun sen orada yaramaz? He? Sen bugün egzersiz mi yapıyorsun yine? Bugün yine mi egzersiz yapıyorsun? Tek başına mı yapıyorsun bugün? Bugün anne sana egzersiz yapmadı, sen kendin mi yapıyorsun? Ha oğlum? Ha. Annem. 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 Daha kafa sallanıyor. Bugün sen kendini çeviriyorsun, kafanı kaldırıyorsun. Aferin sana. Aferin sana. Arkadaşlar görüyorsunuz, Kerim kafasını tutabiliyor artık. Birazcık sallanıyor ama tutacak yavaş yavaş, değil mi Kerim? Gülümse bakayım anne. Gülümse. Anne gülümse Kerim. Gülümse bakalım. Oh. Ne yapıyorsun orada sen? Ne yapıyorsun sen orada? Ha? Böyle rahatlama çalışması mı yapıyorsun? Böyle rahatlama çalışması mı yapıyorsun sen? Ha? Kerim. Arkadaşlar Kerim çok gazlı bir bebek olduğu için doktorumuz bu şekilde yapmamızı istedi. Bu şekilde koyunca çok rahatlıyorlarmış. Gazlarını rahat rahat çıkartıyorlarmış. Değil mi Kerim? Uykun mu var anneciğim? Uykun mu var senin? Oh, ayaklarını ne güzel saldın sen arkaya öyle. Aferin sana. Aferin sana Kerim. Aferin sana anneciğim. Gülümse. Kerim. Güzel mi anne? Oh. Bakalım Kerim. Bakalım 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 nasıl uzandın sen böyle? Bu şekilde mi uzandın? Aferin sana. Aferin sana Kerim. Böyle rahatlıyor musun anneciğim? Böyle rahatlıyor musun anneciğim? Ha? Kerim. Kerim anneye bak bakalım. Kerim anneye gülümse bakalım. Çocuklar görüyorsunuz, Kerim ellerini emiyor artık. Birkaç gündür ellerini emiyor. <laughs> Bana da bakıyor burada. Ne oldu anneciğim?